Sesli Gazete. Kripto Haber. Bitcoin'de bu uyarıyı gözden kaçırmayın. Büyük sürprizler olabilir. 2021'in Mayıs ayında yaşanan piyasa çöküşünü öncesinden haber vermesiyle ün kazanan kripto para analisti Dave The Wave, Bitcoin'in, BTC, artık dibe vurduğunu ve bir rally'nin fitilinin ateşlenmek üzere olduğunu bildirdi. 2021'in Mayıs ayında yaşanan piyasa çöküşünü öncesinden haber vermesiyle ün kazanan kripto para analisti Dave The Wave, Bitcoin'in, BTC, artık dibe vurduğunu ve bir rally'nin fitilinin ateşlenmek üzere olduğuna inandığını söyleyerek yatırımcıları uyardı. Anonim kripto para analisti ve trader'ı Dave The Wave, 135 binden fazla Twitter takipçisine önemli bir göstergenin Bitcoin'in 2022'nin Aralık ayında dibe vurduğunu gösterdiğini söyledi. Analistin geri dönüşleri saptamayı amaçlayan aylık hareketli ortalama yakınsama sapmasına baktığı görülüyor. MACD'nin Bitcoin'in 2019'un Nisan ayında başlayan volatiliteye benzer büyük bir rally için zemin hazırladığını gösteriyor. Ayrıca, yatırımcıların momentumdaki değişiklikleri ve potansiyel fiyat dönüşlerini tespit etmek için kullandıkları BTC'nin aylık histogramına da dikkat çeken Dave The Wave şunları söyledi. Dave The Wave, Bitcoin'in 16.400 dolar civarında işlem gördüğü Aralık ayında bir fiyat çöküşü konusunda panik yapmaya gerek olmadığının altını çizerek, şimdi panik yapma zamanı değil ve iyi risk almış olanlar ne olursa olsun asla panik yapmamalı ifadelerini kullanmıştı. Dave The Wave ayrıca Bitcoin fiyatının haftalık Gauss kanalına doğru ilerlediğini ve bunun en büyük kripto parayı satın almak için iyi bir zaman olduğunu işaret ettiğini de ekledi. Gauss kanalları, fiyattaki geri dönüşleri saptamak için kullanılabilecek momentum göstergeleridir. Haftalık grafikte BTC fiyatı Gauss'a doğru geliyor. Makro düzeltmede %23'lük geri çekilme, haftalık MACD'de benzer durumun söz konusu olması fiyatın fırsat bölgesinde olduğunu gösteriyor, dedi. Bu haberde yer alan seslendirme ve görseller, yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızı kendiniz verin, başkasının sizin adınıza karar vermesine izin vermeyin. Çünkü zararınızın bedelini siz ödeyeceksiniz. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız, beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.